Evet değerli dostlarım, değerli takipçilerim, yine bir hafta sonu ve yine bir video ile karşınızdayım. Bugün size iki tane ürünün birlikte kullanımıyla hangi rahatsızlıkları tedavi edebiliriz ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Ama onun öncesinde yine bir tespit yapmak istiyorum. Bu tespitin sonunda da ürünlere geçip ürünlerle bu sayacağım rahatsızlıkları nasıl tedavi edebileceğimizi anlatacağım size. Peki bu rahatsızlıklar hangisi? Arkadaşlar sedef, egzama, ondan sonra hasta yarası, mantar. Bugün bunlardan bahsedeceğim. Bunları çok basit şekilde bitkisel ürünlerle nasıl tedavi edebiliriz onu anlatacağım size. Onun öncesinde arkadaşlar hani bir tespitte bulunalım dedik ya. Bu sedefe, egzamaya, işte ne bileyim mantara vesaire ne şey yapıyor, ne, ne neden oluyor? Aslında kullandığımız deterjanlar bunların en büyük sebeplerinden. Bunlardan bir tanesi de ellerimizi yıkadığımız sıvı sabunlar, kalıp sabunlar ya da marketlerden aldığımız köpük sabunlar arkadaşlar. İçeriklerine pek dikkat etmiyoruz. Sadece fiyatı uygunsa alıp evimize koyuyoruz ve kokusuna bakıyoruz. Aslında en büyük yanlışlığı da burada yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu da bir köpük sabun. Diğer sabunları, sıvı sabunları, kalıp sabunları vesaire elimizi yıkadığımızda Sağlık Bakanlığı'nın yönetmeliğinde arkadaşlar diyor ki tam iki dakika suyun altında elinizi iyice ovalayarak yıkayınız diyor. Peki hangimiz yapıyoruz bunu? Hiçbirimiz yapmıyoruz. Peki e, yapmadığımızda ne oluyor? Arkadaşlar elimizi birkaç saniye tutuyoruz, çekiyoruz. O sıvı sabunun, kalıp sabunun atıkları nerede kalıyor? Ellerimizde kalıyor. Bir meyve yedik veyahut da başka bir yiyecekte ağzımıza götürdük elimizi arkadaşlar. Oradaki kalıntıyı midemize yolluyoruz. Bu da birçok rahatsızlığa sebebiyet veriyor arkadaşlar. Peki bu ürün nasıl bir ürün? Arkadaşlar bu köpük sabun, bu köpük sabunla elinizi yıkadığınız anda suyun altına tuttuğunuz beş saniye içerisinde arınır ve hiçbir kalıntı bırakmaz. Bu çok önemli ve değerli. İkinci bir özelliği var. Yıkadığınız bölgede bir kal-, koruma kalkanı oluşturur. Tam sekiz saat o bölgeye virüs, bakteri vesaire bulaşmaz. Şunu yapabilirsiniz. Çocukları, çocuğunuzun elinizi, yüzünü bununla yıkayın arkadaşlar. Okuluna gönderin. Ee, okulda çocuk nereye dokunursa dokunsun, yolculuk esnasında nereye dokunursa dokunsun, o dokunduğu yerlerden herhangi bir virüsü, bakteriyi vesaire hem kendisine hem de sizlere bulaşmaz ve getirmez arkadaşlar. O nedenle çok önemli bir köpük sabun. Ee, peki bu köpük sabunun ayrı bir özelliği de var, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Sadece elinize değil, yüzünüzü de yıkayabilirsiniz. Benim gözümde vesaire işte kuruluk, kaşıntı olduğu zaman bununla yıkıyorum arkadaşlar. Ee, herkese de tavsiye ederim. Tıraş köpüğü olarak kullanıyorum. E, tüm vücutta eğer bir kaşıntınız varsa arkadaşlar tüm vücutta kullanabilirsiniz. Ve geldik konumuza. Arkadaşlar hasta yarasında, Mantarda, işte egzamada, sedefte de bunu temizleyici olarak kullanacağız. Peki yanında neyi kullanacağız arkadaşlar? Sabah akşam bununla temizleyip kuruladıktan sonra işte muhteşem bir krem arkadaşlar, çay ağacı kremi. Fakat bildiğiniz ya da duyduğunuz herhangi bir çay ağacı kremi değil bu. Özel bir formül, uzun süren Ar-Ge sonucunda piyasaya sürülmüş bir ürün arkadaşlar. Çay ağacı ile birlikte birçok bitki ekstraktı daha var içerisinde. O nedenle herhangi bir çay ağacı kremi değil diyorum, özel bir formül diyorum arkadaşlar. Birçok ciltle ilgili birçok sorunu halleden hücre yenileyici özelliğe sahip bir krem arkadaşlar. Hasta yarasında, egzamada, sedefte köpük sabunla yıkadıktan sonra arkadaşlar bu kremi sabah ve akşam olmak üzere sürüyorsunuz. Bir uyarı yapayım bu arada. Bu kremi mutlaka buzdolabının rafında tutun. Çünkü sıcaklar geliyor. Sıcaklarda yağlaşabiliyor. Özelliğini kaybetmiyor ama birden akıverir. O nedenle konsantre bir ürün olduğu için arkadaşlar daha az, daha ekonomik olması açısından buzdolabının rafında tutmanız önemli. Velev ki dışarıda tuttunuz, yağlaştı arkadaşlar, hemen buzdolabına atın. Birkaç dakika içerisinde zaten formuna hemen kavuşur, katılaşır. E, mutlaka evinizde bulunması gereken kremlerden bir tanesi arkadaşlar. Daha önce de zaten önceki videolarıma bakarsanız bu kremle ilgili detaylı bir anlatım yapmıştım. Onu da mutlaka inceleyin. Ee, bir e, bilgi daha vereyim size. Arkadaşlar köpük sabununuz bitti. Bunu atmıyorsunuz. Çevre dostu bir ürün aynı zamanda. O amaçla da üretilmiş. Arkadaşlar bu boşaldığı anda bunun konsantresinden bir tane sipariş veriyorsunuz. İşte köpü şeyi var, deniz minerallisi var arkadaşlar. Buket freşlisi var. Çiçeklerden oluşma bir kokusu var, güzel bir kokusu ve defnelisi var. İstediğinizden sipariş verebilirsiniz. Bu konsantre üründen arkadaşlar bu köpük sabunun şeffaf kapağı kadar koyuyorsunuz. Tam yirmi tane dört yüz milimlik ürün üretiyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar koydunuz, üstüne çeşme suyu dolduruyorsunuz. Soğuk su normal ve köpük sabununuzu elde ediyorsunuz. Hem ekonomik hem de sağlığınız açısından, açısından çok faydalı ürünler. Mutlaka evinizdeki deterjanları sıvı sabununuz, köpük sabununuz olmak üzere e, bu videoyu seyrettiğiniz andan itibaren bir başlangıç yapın ve değişti, değiştirin arkadaşlar. Artık mass market ürünleri kullanmayın. E, sağlığınız her şeyden önemli ve değerli arkadaşlar. Peki biz bu ürünlere nasıl ulaşacağız? Arkadaşlar bu videoyu sizlerle paylaşan e, arkadaşlarımıza dönüş yaptığınızda onlar güvenle alışveriş yapacağınız sitelerin, e-ticaret sitelerinin linklerini verecekler. Oradan alışveriş yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için, bana zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.